Biz doğarken tertemiz olarak doğduk. Allah hepimizi tertemiz olarak dünyaya gönderdi. Madem ki Allah bizim kalbimizi de, gönlümüzü de, duygularımızı da, fikrimizi de tertemiz olarak kıldı, öyle dünyaya gönderdi. O halde Rabbimizin huzuruna kirli olarak çıkmayalım. Ne yapacağız? Tevbe edeceğiz. Ne yapacağız? Af dileyeceğiz. Ne yapacağız? Mağfiret dileyeceğiz. Ne yapacağız? Allah'ım beni bağışla diyeceğiz. Zor mu? Zor değil. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem masum, yani günahsız olmasına rağmen, geçmiş ve gelecek bütün günahları bağışlanmış olmasına rağmen ben günde yetmişin üzerinde tevbe istiğfar ederim buyurdu. Bir başka hadis-i şerifte günde yüz defa tevbe istiğfar ederim dedi. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh mescide Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında o tevbe istiğfar etti. Ben saydım diyor. Bir, iki, yüz defa diyor Efendimiz orada tevbe istiğfar etti diyor. Yani Efendimiz günahsız olmasına rağmen tevbe istiğfar ediyor ki ümmetini eğitiyor. Ey ümmeti Muhammed, ey Müslümanlar, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i peygamber olarak kabul edenler, örneğiniz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem günde yüz defa tevbe istiğfar ediyor, günahsız olduğu halde. E bizler günaha batmışız zaten. Sağa baksan günah, sola baksan günah, öne baksan günah, arkaya baksan günah, efendim internetin sayfalarını karıştırsan günah, sosyal medyada videoları altını üstüne YouTuber'ları, efendim fenomenleri, ona baksan günah, dizilere baksan, filmlere baksan, evet, reklamlara baksan, haberlere baksan, efendim haramlar, günahlar, çirkinlikler, gayrimeşru ilişkiler, zinalar, çıplaklığa övgüler, efendim baktığımız zaman her tarafta günah var. Dolayısıyla en fazla tevbe istiğfar etmesi gereken bizleriz. Sanki cenneti garantilemişiz gibi hiç tevbe istiğfar etmiyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi tevbe istiğfar eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi bağışlanan, arınan ve tevbe ehli olan kullarından eylesin. Tabii şunu da ifade edelim. Bir Müslümanın sevap, yani iyilik algısı var, bir de günah algısı var. Yani Müslümanın özel bir durumu var, özel bir duruşu var. İyilik nedir Müslümanın zihninde? Bir de haram, günah nedir? Müslümanın zihninde bu çok önemli. Ya bazı insanlar için günah su gibi efendim her türlü günahı işliyor ama hiç de tınmıyor, rahatsız olmuyor. Ama Müslüman için böyle değil. Müslümanın bir kırmızı çizgisi var, günahlara bakışı var, sevaplara, iyiliklere de bakışı var.